AlpoKing kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün AlpoKing vs yeni karakter Kara Kemal karşı karşıya. İlk sırada AlpoKing geliyor. Ve AlpoKing geldi. Maçımız normal bir maç olacak, onu söyleyeyim. Zaten normal maçı biliyorsunuz. Yere yumruğunu vurdu AlpoKing Kara Kemal. Kara Kemal Alpo King'in arkasından geldi. Neckbreaker. Kara Kemal Alpo King'i oturttu. Dizüstü kaldırdı. Big Boot. Bu arada şunu söyleyeyim. Alpo King'in bacağında geçen haftadan kalma bir sakatlığı var. Kara Kemal bacağına çalışırsa AlpoKing yandı. Hangi bacağıydı tam hatırlamıyorum. Sağ taraftı galiba. Kara Kemal Alpo King'i boynundan tuttu. Ringe götürüyor sanırım. Evet, ringe götürüyormuş. Ringe doğru fırlattı. Apron'a kafasını vurdu. Apron bu arada orada metal şeyler var. Çubuklar var. Ringin ayakta durmasını sağlayan. O yüzden apronda bu hareketler çok tehlikeli yani. Bir yumruk. Kara Kemal ringe girdi. Gong çaldı, maçımız başladı. Neckbreaker. Bu arada bu video fikrini veren takipçimiz olan Kertenkele dizi kullanıcısına çok teşekkürler. Yorumu da şu an ekranda çıktı. Kertenkele dizi hesabının sahibine bu yorumu yaptığı için çok teşekkürler. Şimdi maça dönelim. Kara Kemal Alpo King'in kolunu zorluyor. Bir yumruk Alpo King'den, iki yumruk ve üç tane yumruk. Bir dirsek. Bir headbutt. İki... Ulan karıştırdım. Şu hareketi var ya. Geçen hafta da karıştırmıştım. Bu hafta da karıştırdım. Değişik combo bu hareketin ismi. Spear başarısız. Kara Kemal neckbreaker yapamadı. Alpo King'den bir diz. Yumruk. Bir tane daha yumruk. Bir tane de sol kroşe. Seyircileri selamladı AlpoKing.
Bir yumruk. Yumruk kaçtı. Kara Kemal'den bir yumruk. Yere indirdi AlpoKing'i, iplerden sekti. Big boot. Bir tekme soğancıya doğru. Bir tane de diz tam omuriliğe. Bir tane de tekme gene omuriliğe. AlpoKing oturttu. Dizüstü kaldırdı. Big boot. Kara Kemal orta iplere çıktı. Alpo King'e kalkmasını söyledi. AlpoKing ilk de duymadı sanırım. Şimdi ikinciye söyledi. Kara Kemal double axe handle smash kaçtı. Oo, AlpoKing 3. iplere çıkıyor. O cüsseyle oradan atlarsa Kara Kemal'in işi biter. Ama Kara Kemal'e kalkmasını söyledi AlpoKing. Alpo King'den crossbody, Kara Kemal Alpo King'i havada yakaladı. World Wrestling Slam. AlpoKing gibi bir güreşçiye bu hareketi yapmak gerçekten çok zor ve yani Kara Kemal kas şeyi çok düşük. Yani Alpo King'e bunu yapması mucize diyebilirim size. Alpo King'den arm drag. İplerden sekti, clothesline kaçtı. Kara Kemal çok güzel kurtuldu. Yere fırlattı Alpo King'i. Big boot. Bu arada Kara Kemal'e Kemal diyeceğim ben çünkü Kara Kemal derken boğazım şey oluyor. Bir shoulder attack. Ardından da leg drop. Elbow drop. İki elbow drop. Bir tane de tekme. Şimdi Alpo King'i pes ettirmeyi deniyor Kara Kemal. Bakalım AlpoKing pes edecek mi? Geçen hafta Hicabi'nin pes ettirmesinde pes etmemişti, kurtulmuştu. Bununla da kurtuldu. Bir dirsek. Şimdi Kara Kemal Power Slam'den kaçtı. Bir sağ kroşe, tokat, ardından da Skull Crushing Finale. Tekrarını izliyoruz. Bakayım tokat mıymış o? Ha, göstermedi. Tokat ya da sağ kroşeydi. Tuşa gidiyor Kemal. Bir. O Alpo King'e işlememiş bile, daha bir de attı. Fark ettiğim kadarıyla Alpo King'in kafasında bir kanama var. Şimdi kalktığında daha net görürüz. Bu açıdan çok gözükmedi. Kara Kemal'den neckbreaker gelemedi. Alpo King'den bir jumping knee. Bu arada evet, kafasında ciddi bir kanama var Alpo King'in.
AlpoKing Kara Kemal omzuna aldı. Running Power Slam. Tuşa gidiyor. Rope break oldu. Bir dirsek, iki dirsek, üç dirsek ve yere fırlattı. Üçüncü iplere çıkıyor AlpoKing. Üçüncü iplerden Shooting Star Press kaçtı. Big Boot. Şimdi Kemal. Kemal deyince de kötü oluyor ya. Kara Kemal. Kara Kemal AlpoKing'i dizlerinin üstüne koydu. AlpoKing'in hareketini yapacaktı. AlpoKing kaçtı. Shoulder attack. Biliyorsunuz o kandırmacalı sağ kroşe, sol kroşe AlpoKing'in hareketi. AlpoKing'in hareketini AlpoKing'e yapmayı denedi Kara Kemal ama yapamadı. Şimdi AlpoKing spear deneyecek. AlpoKing'den spear. Tekrarını izliyoruz. Geçen haftakinden daha sert bir spear'dı bence. AlpoKing yetmez dedi. Kara Kemal'i oturttu, iplerden sekti. Clothesline, Kara Kemal kurtuldu. Oo, AlpoKing'e Power Slam, Stolen Finisher. Stolen Finisher'da rakibinizin finisher'ını rakibinize yapmak demek bu arada. Kara Kemal AlpoKing'in hareketlerini kullanıyor. Bir dirsek. AlpoKing omuzlarını aldı. Power Slam, Power Bomb. Rope break. Seyircileri selamladı AlpoKing. Şimdi Superman Punch deneyecek. Bakalım yapabilecek mi? AlpoKing'den Superman Punch başarısız. Bir yumruk, bir tane tokat ve Skull Crushing Finale. Tekrarını izliyoruz. Bu arada o şey, az önce sağ kroşe sandığım şey tokatmış. Bir tekme, iki tekme, tuşa gidiyor. Bir, iki, AlpoKing son anda attı. Yalnız geçen hafta hatırlarsınız AlpoKing her seferinde bir de atmış tutuşu. 4 spin. Ayaklarını ipe koydu. Son anda attı AlpoKing gene.
Bir shoulder attack. Geçen hafta hatırlarsanız AlpoKing bütün tuşları 1'de atmıştı. Yani bu hafta 2'de atması gerçekten çok şaşırttı beni. Belli ki AlpoKing biraz ölmeye başladı. AlpoKing Kara Kemal'i kaldırdı. Bir yumruk. Bir clothesline. İplerden sekti. Jumping clothesline. Superman Punch deneyecek AlpoKing. AlpoKing'den Superman Punch başarısız. Bir yumruk. Tekme kaçtı. Leg sweep. İplerden sekti. Spear başarısız. Bir clothesline AlpoKing ringin dışında. Üçüncü iplere çıktı Kara Kemal. Knee drop kaçtı. AlpoKing bu hareketin ismini bilmiyorum. Gerildi. Clothesline. Şimdi AlpoKing ringe girdi. Sanırım count out ile kazanmayı deneyecek. Seyircileri de selamladı. 6. Kara Kemal'in bir an önce kalkması lazım. 7. Kara Kemal girdi. Bir yumruk. Bir tane yumruk kaçtı. Dirsek. Şimdi Kara Kemal'den bir tane daha power slam. Rope break oldu tekrar. Yani AlpoKing muhtemelen şu an kafayı yiyordur kendi hareketlerini yediği için. AlpoKing back body drop. Kara Kemal'i köşeye gönderdi. Oo, Alpo King'den fena bir hareket geliyor. Köşeden kaymalı drop kick. Muhteşem bir hareket. Yani yapması gerçekten zor. Ben spear yapar diye düşündüm ama değişikti. Yani Alpo King'den ben gerçekten bir spear beklerdim. Böyle bir drop kick beklemezdim.
Şimdi Kara Kemal'i kaldırdı AlpoKing. Kara Kemal'den reversal. AlpoKing'i ringe gönderdi. Üçüncü iplere çıkıyor. AlpoKing kalktı. Kalkamamış, elbow drop. Tuşa gidiyor. Bir. AlpoKing tekrardan bir de atıyor. Bir tekme. Şey diz. Şimdi smash. Bu da AlpoKing'in hareketi. Bir tekme. AlpoKing'i oturttu. Dizüstü kaldırdı. Big Boot. Şimdi Kara Kemal AlpoKing'in kalkmasını bekliyor. Kara Kemal Figure 4. Hem de AlpoKing'in sakat bacağına. AlpoKing her an pes edebilir. AlpoKing pes etti. Maçın kazananı Kara Kemal. Hareketlerin tekrarlarını izliyoruz. O olmayan Power Slam. AlpoKing'in mükemmel spear'ı. Mükemmel arama. Skull Crushing finali. Tuş denemesi başarısızdı. Kara Kemal'in sinirlenmesi. Sliding clothesline. Ve bu kadar. Kazanan Kara Kemal. Aslında Kara Kemal'in yaptığı çok mantıklı bir hamleydi. Genelde zaten sakat uzuvlara çalışılır genelde. Kara Kemal de en doğru olanı yaptı. Kameramız bozuldu galiba uzun bir aradan sonra. Sevenlerini selamladı Kara Kemal. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.